Yaşasın Cumhuriyet. Gölköy adında bir yer varmış Gelibolu'da. Televizyonda gösterdiler geçen gün. Gelenek edinmiş köy halkı. Ben kendim bildim bileli bu böyledir diyor muhtar. yirmi dokuz Ekim'de toptan sünnet ederlermiş çocukları. Derken ekranda entarli bir çocuk belirdi. Kirvesi tutmuş kolundan, yatırdılar bir kamp yatağına. Ardından sünnetçi olacak zat boy gösterdi. Elinde bıçağıyla. Çocuk kaldırdı başını, bağırdı. Yaşasın Cumhuriyet diye. Bunun üzerine ekran karardı. Korkarım bu sade Gölköylülerin değil, umumuzun, sade küçüklerin değil, büyüklerimizin de düştüğü tarihsel bir yanılgı. Çünkü sünnet değil, farzdır Cumhuriyet.